27 Aralık 2021 Karasu ilçesindeki halk pazarının ve Karasu'nun durumunu sizlere aktardıktan sonra Sakarya il merkezindeyiz. Sakarya il merkezinde şu anda görmüş olduğunuz gibi güneşli bir gün, saatlerimiz 14.25'i gösteriyor. Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin önündeyiz. Adapazarı ilçesi Sakarya Büyükşehir Belediyesi. Bugün Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ndeki detayları da sizlere aktarmaya çalışmış olacağız. Güneşli bir günden öncelikli olarak hepinize yeniden selamlar iletiyorum. Ve bu güzel günleri mümkün mertebe en iyi şekilde korunarak geçirelim. Özellikle hastanelerde yatan hastalarımıza geçmiş olsun dileklerimizi bir kez daha iletiyoruz. Lostra salonları, boyacılarımız, emekçilerimiz ve yine güne dair gelişmelerle sizlerle birlikte Sakarya Büyükşehir Belediye'mizin bulunduğu noktadan sizlerle beraberiz. Müdürlerimizle, amirlerimizle güne dair gelişmeleri değerlendirdiklerimizi de sizlere gün boyunca aktarmaya çalışacağız. Sakaryayerelhaber.com'da güne dair gelişmeleri de sizlerle bir bir paylaşmaya devam ediyoruz. Evet, Türkiye Güreş Federasyonu Türkiye Şampiyonası'nın dün tamamlandığının bilgisini sizlere aktarmıştık. İlimiz içinde büyük bir çalışma olduğunu bir kez daha ifade edeyim. Sporun her dalında Sakarya Büyükşehir sporcularımızın olduğunu ifade edebilirim sizler için. Evet, sizlerden gelecek olan yorumlarda, bilgilerde asıl önemli olan sizlersiniz. Sokak hayvanlarıyla ilgili yapılan çalışmalarla ilgili de sizlere bilgiler aktarmak istiyorum. Bugün de ilimiz ve ilçemizde sokak hayvanlarından gelen şikayetler, Cumhurbaşkanımızın da özellikle küçük kız çocuğunun köpekler tarafından parçalanması sonrasında yapmış olduğu açıklamalar vatandaşları biraz daha sesini yükseltircesine bu konuya dahil etmiş olduğunu bilgi olarak aktarayım. Ama sokak hayvanlarının toplanarak bir taraflarda kötü muamele görmesi hepimizi üzer. Cumhurbaşkanımızın da söylediği gibi sokak hayvanlarının barınak tarzında yaşam koşullarının iyileştirilerek toplanması. Ki edindiğimiz bazı bilgiler var. Bu bilgiler arasında da neler var? Şu var. Bazı büyükşehir belediyelerinin köpek toplama ihalesi açtığı ve bunları yüksek meblağlarla ihaleyi verdiği. Peki toplanan bu sokak hayvanlarının daha sonra ne olduğuyla ilgili demeçler, bilgiler nelerdir? Bunu da değerlendirmemiz lazım. Tüm canlıların yaşam hakkı vardır. Biz de bu yaşam hakları elinden alınmasın isteyerek güne dair gelişmelerde bu konuyu da ele almış olduk. Tabi Karasu ilçemizde gruplaşarak gezen köpek görüntülerinin, sokak hayvanlarının görüntülerinin bize fazlasıyla geldiğini, özellikle sabah saatlerinde daha hava aydınlanmadan okula gitmek için yola çıkan çocuklarımızın ailelerinin büyük sıkıntıları var. Merhabalar.
Merhaba Cihan abi, nasılsın?
Sağ ol, siz nasılsınız, iyisiniz?
Allah'a şükür. Cihan abicim, yayınlıyor mu?
Şu an canlı yayındayım zaten.
Cihan abicim, marketler denetlensin, oturulmasın.
Fahiş fiyatlar denetlensin.
Tamam.
Pazar denetlensin.
Tamam.
Oturulmasın.
Tamam.
Belediyelerde oturulmasın.
Bak ne güzel. Heh. Güzel. İsteklerinizi yayınlıyoruz.
Cihan abicim, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yayınlansın.
Sağ ol kardeşim benim.
Market fiyatları.
Hayırlı günler abiler. Evet, aslında hepimiz bir denetçi hepimiziz. Vatandaştır denetçi. Bunu da unutmayalım. Evet değerli takipçi. Şu an Instagram'dayız. Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi bizlere bilgiler vatandaşlarımızın, tanıyanlarımızın bizlere ulaştırdığı görüntülerde mevcut bulunmakta. Ve yine Bal 54, Sakarya Bal 54, millet şikayetçi abi diyor. Evet, milletin şikayetçi olduğunu bilmekteyiz. Ve Bal 54 Sakarya Büyükşehir Belediye'mizin diğer hizmetlerinden bir dalı da ve şimdi Bal 54 kolonyalarımız bulunmakta, diğer ürünler bulunmakta. Hemen Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin Şemsiyeli Park olarak bildiğimiz noktada ve burada da tüm ürünleri bu şekilde görmekteyiz. Hayırlı işler. Ve yine hemen süt evi var karşımızda. Yine halk ekmek var karşımızda. Taze ve bayat ekmek fiyatlarının olduğu ve ambulanslar durmuyor. Hasta nakilleri hastalarımızın ve yine Sakarya'mızın uzun çarşısı vazgeçilmez çarşılarımızdan, herkesin uğrak noktalarından bir yer. Evet, Süt 54'teki durumda da baktığımız zaman buradaki satış reyonunda bulunan ürünleri de sizler için göstermiş olalım. Selamünaleyküm, hayırlı işler kardeşim. Evet, sütün burada kilosu ne kadar kardeş?
7.75 abi.
7.75 kilosu bu şekilde hazır vaziyette bekletilerek sizlere, vatandaşlarımıza 7.75'ten kilosu verilmektedir diyebiliriz. Tekrar afiyetli olsun kardeşimize ve evet, halk ekmek, halk ekmek 260 gram ekmeğin 2.25 lira olduğunu, kepek ekmeği var. Bayat ekmeğin 1,5 lira, 200 gram kepek buğday 2.25 lira olarak da karşımıza çıkıyor. Bu da halk ekmeğin Sakarya'daki fiyatı, Sakarya Büyükşehir Belediyesi tarafından vatandaşa sunulan halk ekmeğin fiyatı. Evet, şimdi de Çark Caddesi'ne doğru yöneleceğiz. Yönelmeden öncesinde dövizin bugünkü piyasasını da sizler için değerlendireceğiz. İlçemizde, ilimizde şu an dövizin durumu. Can Bey, sahil caddesindeki köpekler de gece sokağa çıkılmıyor diye yorum gelmiş. Evet, biz de bu konuda siz vatandaşlarımıza bilgiler aktarmaya çalışıyoruz. Özellikle Karasu'da yaz tatili bittiği zaman yazın 2-3 aylığına getirilen sokak hayvanları, vatandaşların hayvanları sokak hayvanı olarak bırakılıp gidiliyor ve yine devamında başka ilçelerden Çok sayıda geçiş noktası olduğumuz için köpeklerin getirilip sokak hayvanlarının atıldığının bilgilerine de ayrıca sahibim. Bu konuda da defalarca sizlere bilgiler aktardık. Evet değerli takipçilerimiz, öncelikli olarak geniş bir yemleme mamalama çalışması yapılması gerekiyor. Çünkü sokak hayvanları tok olduğu zaman kimseye bir zararının olabilme olasılığının olmadığını da söylemiş olalım. Evet ve yine dövizle ilgili kurların durumuna bakacağız sizlerle birlikte. Şu an Euro'yu, Amerikan dolarını bozdurmak 10.80, alışı ise 11.80. Amerikan doları 10.80'a, 1800'e, 10 TL 800'e bozduruyorsunuz, 11.800'e alıyorsunuz. 1 TL fark var arada. Euro'da ise fiyat 12.300, eğer almak istiyorsanız 13.300 şeklinde değişiyor. Sizlere şu anda satış ve alış fiyatlarını gösterdik. 1 TL oynuyor. Doların 1800 liralara 11 liranın altına düşmüş olması da ayrıca bir konu olduğunu sizlere aktarmış olalım. Altındaki durum 640 liralara kadar gramın gerilediği altın piyasasında sizlere aktarmış olmuştuk zaten. Kolay gelsin dilekleriniz için teşekkür ediyorum ve yoğun bir kalabalığın Sakarya merkezde olduğunun bilgilerini de sizlerle paylaşmış olalım. Sakarya Yerelhaber.com ailesi olarak sizlere sıcağı sıcağına dakika dakika Sakarya'daki ve ülkemizdeki tüm haberleri hazırlıyoruz, sunuyoruz. Selçuk Öner kardeşimiz biliyorsunuz ortağım, kardeşim. 15 gün önce ilik nakli yapmıştık. Akdeniz bölgesindeki bir hastamıza iliğin nakli gerçekleştirildi. Verici olan Selçuk kardeşim de bugün kontrol amaçlı yine bir doktor muayenesinden geçti. Allah'a şükür sağlığında bir problem yok. Bundan sonraki süreçte de hastalarımıza şifa olmak için sizlerden de kök hücre bağışı yapmanızı beklemekteyiz. Ve yine Karasu ilçemizde Ekbaş, Ahmet Ekşi'ye ait Ekbaş marketimizde vatandaşlarımızın yararına olacak olan kampanyalar başladı. Ürünlerin az sonra sizlere bilgilerini aktaracağım. Ekbaş'ın Karasu ilçemizdeki mağazasında indirimler, vatandaşımıza uygun indirimlerin olmaya başladığını söyleyebiliriz. Evet, Amerikan filmlerinde görmüş olduğumuz bu güzel arabaların artık bizim emniyetimizde de olması. Hayırlı görevler, alkışlıyoruz sizlere. Allah eksikliğinizi vermesin. Evet değerli takipçilerimiz, emniyetimize de alkışlıyoruz, sağlıkçılarımızı alkışlıyoruz. Devletimizin, milletimiz için çalışan, taş üstüne taş koyan tüm takipçilerim, vatandaşlarımıza, çalışanlarımızdan Allah razı olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ve şu anda Çark Caddesi'ndeyiz. Namı değer Çark Caddesi'nde sizlere bu yoğunluğu da göstermeden edememiş oldum ve Güne dair gelişmelerin arasında da sizlere bir bir bilgiler aktarmaya çalışacağız. Evet, yeni yıl indirim kampanyaları. Şimdi yeni yılı ağzımıza aldığımız zaman bizleri Müslüman ülkesinde yeni yıl mı var diyerek yorumlar yapanlar oluyor. Ama tabii ülke genelinde yeni yılın kutlama olasılıkları var ve biz hediyeleşmeyi ve alınacak olan yeni yıl için malzemeleri esnafımızdan alınmasının kanaatini sürekli söylüyoruz. Kaan'dan sonra görüşemedik, sohbetini özledik. Görüşelim kardeşim, şu an neredeyseniz gelin buluşalım. Ben gördüğünüz yerdeyim. İstediğiniz zaman istediğiniz yerde can dostlarım, güzel kardeşlerim, Kaan'ımıza da selamlarımızı iletiyoruz. Evet, Sakarya Çark Caddesi'nde, Çark Caddesi'nin güne dair gelişmelerinde sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Yoğunluk olduğunu söyleyebilirim. Bazı vatandaşlarımız şöyle yorumlar yapıyor. Özellikle ekonomik olarak geliri kendi elinde güçlü olan, birkaç yerden maaş alan ya da buna nazaran fındığı ya da ailesinden yüklü parası olanlar, vatandaşta para var, sokaklardalar, AVM'lerdeler, alışveriş merkezlerindeler diyorlar. Tabii olan da var ama herkes de varmışçasına konuşmanın da pek bir getirisi olmadığını söyleyebilirim. Evet, 10 dakikalık yayınımızı Instagram sayfasında yaptık ve sizlerle birlikte 10 dakikalık yayınımızda güne dair gelişmeleri aktarmaya çalışmış oldum. Güzel bir hava, güzel bir hafta başlangıcı. Bu güzel havada, bu güzel başlangıçta dolu dolu bir gün geçirmemiz, dolu dolu güzel hafta geçirmemiz dileklerimizle. Evet, Çark Caddemiz Sakarya'nın hemen hemen herkesin uğrak yeri. 1 milyon 200, 1 milyon 300 ya da 1 milyonun üzerindeki Sakarya nüfusunun tüm vatandaşlarının il merkezine geldiği zaman Adapazarı Belediyesi sorumluluklu alanında bulunan Çark Caddesi'nde vakit geçirdiğini söyleyebiliriz. Evet değerli takipçilerimiz, şöyle bakıyorum, her yerde bir indirim, indirim, indirim yazılarıyla birlikte kampanyalar olduğunu da söyleyebilirim. Saygılar İmamoğlu değerli kardeşlerim. Evet değerli takipçilerimiz, yine gördüğünüz gibi tanıyanların, bilenlerin bizlere seslenmesiyle bizler de mutluluk yaşıyoruz. Ve Karasu burada. Saygılar. Evet değerli takipçilerimiz, yeni yılı nasıl geçirmeyi düşünüyorsunuz? Evinizde, tatilde, kar dolu mekanlarda, ekonomik durumunuza göre az önce de gösterdiğim gibi doların 10.800 bozdurması, 11.800 alışı haline gelmiş olduğu şu durumda yurt dışından da öyle aman aman bir dolu dolu geliş olacağını düşünmüyoruz. Ve Sizlerin birkaç yorumuna daha baktıktan sonrasında Sakarya il merkezindeki yayınımızı şimdilik noktalamak üzere olacağız. Şerifiye Camii'ne yaklaştığımız şu birkaç adım sonrasında. Evet. Bey amcamız pirincini, fasulyesini almış. Güzel bir şekilde gidiyor. Bugün halk pazarından da sizlere video görüntüler attım. Edilen şikayetler üzerine canlı yayın yasaklarımız Facebook üzerinde şu an devam ediyor. Instagram'da nasıl bir konumda olduğumuz yine orada da şikayetler üzerine belli durumlar olduğunu söyleyebilirim. Evet, Sakarya'nın 2022'de ilk seçimleri, oda birimleri, oda birlikleri, esnaf seçimleri. Kimi otomobilciler, kimi minibüsçüler, kimi berberler, kuaförler, ayakkabıcılar, Karasu gibi ilçelerimizin de tüm yekün esnaflarımızın katılacağı 5 Mart'ta Esnaf ve Sanatkarlar Odası seçimleri olacak. Evet, ilçemize ve ilimize katkılarda bulunmak için liyakat sahibi, işi bilen, yıllarca koltukta oturmuşluklarıyla hala oturmaya devam edenler değil, yeni bir jenerasyonu sahaya sürme zamanının geldiğini bir kez daha ifade etmiş olayım. Evet, sokak hayvanlarıyla ilgili nasıl bir yol izlenecek? Yemleme çalışmalarıyla ilgili daha güzel bir çalışma sağlanacak mı? Bunlar da bir bir beklenilen, merak ettiğimiz konulardan biri. Evet, Tarihi Şerifiye Camii 1953'te buraya yapılmış. Yani 70 yıllık bir geçmişe sahip Şerifiye Camii'nden sizlere selam olsun, Çark Caddesi'nden diyorum. Evet değerli takipçilerimiz, güne dair gelişmeleri sizlere bir bir aktarmaya çalışırken Sakarya'nın merkezinde Çark Caddesi'nde güne dair gelişmeleri, bu güzel lodosun estiği ama hastalık havasının adeta olduğu bir mevsimsel geçiş yaşadığımızı söyleyebilirim. Bu mevsimde bu hava hepimizin dengesini bozabilir. Özellikle KOAH ve akciğer hastalarımızın çok çok daha dikkatli olması gereken bir mevsimsel andayız. Yılbaşına karla girmeyi ümit ederken serinlemiş bir havayla geliyoruz. Muhammed Demirci kardeşim, senin gönderdiğin sabahki videoları aldım. Sabah ben de Karasu ilçe merkezinde çocuklarımızın okula giderken sokak hayvanlarıyla ilgili yaşamış olduğu bize defalarca gelen videoları paylaşmak istemiyorum, paylaşmak istemiyorum. Sabah çıktım. Gerçekten çocuklarımızın, ailelerimizin, ablalarımızın, bacılarımın korkarak ve zorlanarak Günün sabahına merhaba dediklerini gördüm ve daha sonrasında sabah birkaç esnaf kardeşlerimizin atmış olduğu videolar var. Yine sürü halinde dolaşan köpeklere nasıl bir çalışma yapılacak, bunların toplanması, barınağa getirilmesi ya da mama çalışmalarının hızlandırılması gerektiğini düşünmekteyim. Evet, Sakarya'da AVM'lerin dolu, işte çok arabaların olduğu, elimizdeki telefonların kalitesinden söz edip de garibanın, fakirin, fukaranın neredeyse olmadığını söyleyen vatandaşlarımıza da üzülerek şunu söyleyeceğim. Yani insanlarımızın ekonomisi iyi olanların yayınlanarak herkesin aynı atmosferde olduğunu söyleme durumunda olan yetkililer lütfen vatandaşlarımıza daha yakın olun, daha samimi olun. Gerçekten gönlü okşayın. Özellikle ve özellikle fakirin, fukaranın bu kış aylarında yanında nasıl olmanız gerekiyorsa hep birlikte böyle olalım. Eğer Sakarya'da, Karasu'da ihtiyaç sahibi yok, herkes çok zengin edasında yayınlar yapılacaksa buradan şunu söylemiş olayım. İhtiyaç sahibi arayan bana gelsin. Kurban Bayramı'ndan beri evine et girmeyen, çocuğunun servis parasını ödeyemediği için sabah çocuğunu yürüyerek okula getiren ki kendi okulu kapalı olduğu için başka okulda öğrenim gören öğrencilerin zorlukları ve anlatılabilecek birçok şey var. Şu anda bana gelen notları paylaşabiliriz diyorum hep birlikte. Bu duygu düşüncelerimle Sakarya'nın Adapazarı ilçesi Çark Caddesi'nden güzel bir havada Sakaryalı'nın sımsıcak sevgisini sizlere sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Güzel yarınlarınız, güzel temennilerimle birlikte sizleri Allah'a emanet ediyorum. Çark Caddesi'ndeki kalabalığın, yoğunluğun haftanın ilk gününde kimimiz montla, kimimiz böyle değerli kardeşim Oğuz gibi kısa kollu gençliğiyle gezmekte. Havanın atmosferini de sizlere bu şekilde aktarmış oldum. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, herkese hayırlı günler diliyorum. Sakarya Büyükşehir Belediyesi önünden başladığımız yayını Çark Caddesi'nden noktalandırmış bulunuyoruz.